Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun 30. bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Hemen şuradan bir Allah gelen var. At. Ah be kankam, nasıl kaçamadım ya? Lan ya benden önce inmesi işte. Her şeyi berbat ediyor. Ayak sesi var abi. Botçuk kardeşimiz geldi. Güzel, ilk killimiz. Aa, araba! Lan araba! Oha, ne alaka? Tipe bak tipe. Durdu bir de orada. Bir saniye. Şuradan bir... Aha! İlerliyor. Hadi be. Nasıl ya? Oğlum içinden geçtim. Ulan be kardeşim, ne şanslısın ya. Çok saçma. Bir dakika, bir tık oraya doğru oynamam lazım. Adamın buggy'si yok oldu bu arada. Gazla geliyor. Nasıl yapacak acaba? Şöyle bir birazcık sağa geçeyim. Aha, önümde direkt. Gördüm. Yattı değil mi oraya? Galiba yere yattı abi orada. Bir dakika. Bir bomba çekeceğim abi. Tam göremiyorum ya, çalıyor bir de. Tam böyle anlaşılmıyor adamın nerede olduğu. Aa gördüm, tamam. Direkt solda abi. Dur şimdi. Bir bombayı hallederiz arkadaşlar bunu güzelce. Şunu bir tut aga. Hadi. Lan bomba attı da. Gördüm. İşte bu be. Kanka mermi bitebiliyor. Hemen şunu bir indirelim abi. Güzel. Safe'e bir bakayım. Alana da girmem lazım da şunu bir lootlayayım hızlıca. Güzel. Çantan 3 değil mi ya? MG güzel oldu bu arada. MG artı şey oynayalım. M4 oynayalım. Biraz daha 7.62 alalım buradan. Okey. Tamam, gidebilirim artık. Abi şöyle hemen bir safe'e hızlıca girdim. Şurada bir hızlıca canımı dolduracağım. Sonra tekrardan alana doğru oynayacağım. Alan bayağı bir küçüldü. Kaç dakika var? 50 saniye var. Okey. Alanın gelmesine 50 saniye var. Hemen şu enerjimizi de bir basalım. Nereye gidebiliriz ki ya? Bak şurada bir evler var. Ortadaki kulübelere doğru direkt dalınabilir aslında. Kulübe diyorum. Mantar galiba buralarda. Oralara bir bakalım ya. Duruma göre bir yerlere gideriz. Abi bu evler safe'te bu arada. Ve adam da yok. Bence bir safe burada geçirdik ya. Evet. Yani çünkü ortalarda ne olup olmadığını bilmediğimiz için bilmediğimiz bir yere gitmeyelim derken üstte bir fight var abi. Aa şurada lan, direkt gördüm onu. Bir saniye. Oradaki adamı gördüm. 2 tane, 3 tane. Şurada da var. Oy, bayağı kalabalık. Şunu ben bir çatısına alacağım hızlıca. Buradan bir bakmaya çalışacağım. Eğer çıkabilirsem. Hadi lan. Kanka yapabilirsin. Düşüyor. Bug'lı ya orası. Aa. Sağda. Bu başka. Aha arabayla geliyorlar lan. Bir dakika. Aha şurada yere yatıp sprey atıyor adam. Evet gördüm onu.
Hay Allah'ın bug'ına ya. Bug var abi, sıkılmıyor oraya. Çok saçma. AVM sıktı bir de biri. Evlerden sıktı galiba AVM'yi. Şuradaki araba üstteki adamların galiba. Vallahi bir tık problem arkadaşlar şu an. Dikkat etmemiz lazım. Şuradaki şey adam değil, okey. Lan. Nereye attı alanı? Vallahi birazcık içlere girmemiz gerekecek. Şuralara doğru bir ilerlemem gerekecek ya. Aha. Oğlum direkt sağ altta lan bu adam. Vallahi direkt sağ altta da göremiyorum ya. Aşağı inmem gerekiyor iyice. Aha önümde var lan bir tane. Bir saniye, direkt burada var. Çok güzel. Baygın. Hayır. Oğlum direkt çaldı. Saniyesinde çalındı kilim ya. Şaka gibi. Bu arada son dakikaya kadar bekleyeceğim. Çünkü gideceğimiz yerler bayağı problem. Ölme ihtimalimiz yüksek. Yani olabildiğimiz sürece hayatta kalmaya çalışalım yani. Gördüm adamları ha. Direkt şuradalar. Vallahi birine birazcık geçirdim. Ama diğeri var daha orada. En az iki kişiler orada. Bir saniye. Şöyle bir bakalım abi buraya. Şuradan sıkanlar var. 35 saniye kaldı. 15 saniye kala çıkacağım direkt. Nasıl bir yol çizebiliriz ki? Şöyle sağ alttan ilerlesek nasıl olur acaba? 15 saniye kala değil de bence bir enerji basıp şu an çıkalım arkadaşlar. Aynen aynen. Allah sıkıyorlar valla. Şöyle iyice alttan aldım ama. Hadi hayırlısı bakalım. Tamam güzel. Şuradan bir girebilirim gibi. Valla ölmedik gibi ya. Bilmiyorum ama belli olmaz, çok kasıyor hala. Aha sollu var. Aa dur dur dur, şu önden girdim safe'e direkt. Evet evet burası güzel. Durdum burada. Tamamdır. Dikkat edelim. Etrafta çok adam var abi. Direkt üst tarafımız bayağı bir dolu. Aa şuradan sıkıyorlar değil mi bize? Evet de oradaki adamlar nerede ya? Onlar geri çekilmiş olabilir ha. Şu üstten sıkanlar belki onlar olabilir. Tam emin değilim ama. Bir tık da sağdan da sıkan vardı değil mi? Evlerin oradan. Lan. Yat lan aşağı. Sen nereden çıktın manyak? Ödümü kopardı. Oy aldık onu. Çok güzel. Lan çok korktum ya. Benim arabayı duymuş herhalde. Bak şu önde de bir smoke var. Adamlar da var orada. Gördüm. Sağa doğru koşuyordu. Şundan birazcık 556 çekebiliriz. Yeni safe zone rezalet. Öndeki mantara arabayla kafa atabilirim ama. Bak o olabilir belki. Aa mantar dolu lan. Bir saniye, mantarda adam var oğlum. Evet gördüm onu direkt. Lan sağda da var. Burada da var.
Hadi. Tamam. Bir baygın. Şeyde var. Aha. Bir dakika, ben şunun killini almam lazım. Çok güzel. Onu çektik. Mantar doluymuş da mantarın arkasında evler var abi. Evlere oyun yapılabilir. Şöyle ben bir şunu lootlamam lazım abi hızlıca. Tamamdır, güzel. Şu ağrı kesicileri ve şunları atıp onun yerine de kalkan alacağım. Tamam, güzel. Lootumuzu yaptık hızlı bir şekilde. 556'larımızı da aldık mı? İyiyiz abi, iyi. Gerçekten iyi durumdayım. Bir enerji basayım. 30 saniye var. Şu an direkt hamle yapmam lazım. Şu vurduğumuz adam var ya, o taraftan ilerleyelim. Birazcık sıkıntı olacak. İnşallah spreye ölmeyiz ya. Hadi hayırlısı bakalım. Aha. Adam birinin akladı da kimin akladı bilmiyorum. Abi biraz daha sağdan. Hayır. Bana sıkıyor galiba. Evet. Gördüm, ikisi de orada. Tamamdır. Şöyle bir tık şuraya geldim. Girerim buradan da bir bakasım var şu öne. Vallahi açı yok gibi önde ya. Bence eve direkt kafalayalım. Aynen aynen. Attık kafayı. Aa, nak var. Lan dur. Yanlışlıkla yere attım. Ya. Orada biri düşmüş. Onu gördüm de. Killini çekemedim ya. Abi. Lan o ne? Sağda biri mi vardı? Bana mı öyle geldi? Tam emin değilim de orada birini gördüm gibi oldu. Aa bak şuradalar. Bir baygın. Güzel. Şimdi hadi. Hadi be. Kurtarmaya oynadı. Bir dakika. Safe fena değil. Şu öne doğru ben bir oynayacağım. Abi ya. 556'm bitiyor bu arada. Oğlum o SKS'li bayağı soldan sıktı lan bu arada. Sanki mantarın evet dışında adam. Direkt şurada, bir dakika. Onu aldık lan. Tamamdır. Birini daha indirdik. Kardeşim sizin hayatınızı kurtarıyorum. Sizin yaptığınıza bak. Lan dibime geldi bu. Bir dakika. Adamın girişe gel. Oha. Çok iyi vurdu. Helal olsun. Beklemiyordum ha böyle bir şey. Adam direkt üzerime koştu ya. 29 puan ama güzel oyundu. Cidden güzel oyundu. Abi çatıya inen var mı? Yok gibi değil mi? Okey. Bu sefer bizim oldu çatı. Güzel. Hemen şu kaskı alayım. Etraftaki kardeşlerimizi... Aha burada var. La vuramadım. Neyse ben şurada bir loot yapacağım öncelikle de. Çok adam var. Şu yeleği de ver abi. Başka silah yok mu ya üstte? Neredesiniz oğlum siz? Herkes altta mı? Aa burada var bir tane, onu gördüm. Bekle kanki, seni alacağım. Birazcık sakin. Aha onu uçurdular. Soldan biri uçurdu onu.
Aa, kurtardı hayatını. Lan daha yeni indi. Tamam, bunu indirdim. Lan mermi bitti oğlum. Hemen bir patla da bana mermi ver kanki. Çok fazla adam var ya. Sağda var şu kutu arkasında. Solları da gördüm. Tamam, bu gitti. Ne? Bunlar nereden geldi? Nasıl gelebilirler abi? Oha. Çok saçma lan. Aha. Altında fight var oğlum. Allah, oyun da takıldı. Bir saniye. Ne oluyor burada? Tam adamların olduğu yere mi düştük gerçekten? Şöyle bir tık sola doğru ineceğim. Tam nereden sıktılar anlayamadım ya. Ha, bir dakika. Biz tam buzulun oradayız değil mi? Evet. Şu buzulun üstünden de ses geliyor olabilir. Tam inerken. Aha, ayak sesi var. Bir dakika. Bu bot ya. Aynen, bu botçuk. Hemen indirelim bunu. Abi ayak sesi de. Bir botçuk daha. Abi alana girdim de şu evler boş mu? Bir saniye. Galiba boş burası. Şöyle burayı bir alalım hemen. Bu eve gireceğim. Burada bir takılacağız abi. Fena yerde değil. Şöyle konumunu da göstereyim size. Güzel bir konumda aldım yeri. Bakalım safe'i nasıl atacak. Ya 3 tane jetonum yetmedi. Yelek 3 alamadım bu arada. Ona bir tık üzüldüm de yapacak bir şey yok. M249 artı M4 oynuyorum bu arada. M200'ü neden aldım? Çünkü mermisi çok ya. Deminki oyun MG falan da bir tık hoşuma gitti. M200 de güzel olacağını düşündüm. M200 artı M4 bence iyi bir ikili olacak ya. Abi yeni safe zone'u iyice sağa attı. Kötü bir safe zone attı. Şu dağlık tarafa doğru oynayalım bence. Adam yoksa, varsa bir tık daha sahil taraflarına gideceğim. Şimdiden hareket edelim mi? Aslında gerek var mı erken hamle yapmaya? Bilmiyorum. Tam bekleyeceğim ya, aynen. En son gazla birlikte ilerleyeceğim. Abi son 20 saniye, artık hareket etme zamanı bence geldi. Gidelim. Abi burası gayet güzel. Safe time'de. Bence buralarda oynarız ya oyunu. Şu evler kesin doludur ha. Kesin doludur dedim de. Hiç araba falan gözükmüyor, bilmiyorum. Köprü taraflarında gene adam olma ihtimali yüksek. Tabii köprü safe'te değil. Çıkacaklar. Şu sağ taraf birazcık şüpheli. Oraya çok açılmayacağım o yüzden. Yani adamlar nasıl gözükmüyor anlamıyorum yani. Oyunda 15 kişi var hala. Bir dakika, şu ne lan? Oradan bir şey mi geçiyor? Evet, bisiklet geliyor. Evet. Aa, benim deminki konumundan geliyor hem de bisiklet. Bir saniye, bir şey diyeyim mi? Bu adam bize belki biraz açık verir arkadaşlar. Belki onu vurabiliriz. Biraz dikkatli bir şekilde oraya bakayım derken gördüm, bakın bisiklet geliyor harbiden. Gel kanka gel. Ben tam burada safe'teyim. Gelsin. Oğlum alan çok vuracak. Kapanınca alan çok vuracak. Biraz daha yaklaşmasını istiyorum. İnşallah gazı ölmez ya. Aha, direkt geliyor şu an. Bir dakika. Burada.
İşte budur be. Tertemiz spreyle. Onu indirdik abi. Çok güzel. Safe'e de yakınız. Bakalım. Şurası nasıl lan? 200 metre diyor. Şu aynen sol tepe de çok da iyi değil ya. Şimdi sağlı bir yerden adam yaklaşabilir. Oralara dikkat etmem lazım. Direkt önüm nasıl benim? Direkt öne araba vurup aynen kalkan malkan açıp kayaları falan da kullanabiliriz. Bak şu kaya falan fena durmuyor. Direkt önüm safe aslında da. Şurası kaç metre lan? Aynen şurası bile safe de ağaçta durmak istemiyorum ya. Şöyle bir kaya alsam daha güzel olur. Bu arada birileri boğuluyor falan ha. Adamlar şeyde çatışıyor herhalde. Deniz kenarlarında çatışıyor. Anladığım kadarıyla. Tam emin olmamakla beraber öyle düşünüyorum. Bir dakika, şu ne? O bisiklet tamamdır. Vallahi arkadaşlar bir gram anlayamadım adamların nerede olduğunu şu an ya. Şuralar nasıl lan? Şurası kaç metre? 130. Yani çok da safe'de değil. Oralara değil. Biz yine önümüze oynayacağız. Son 10 saniye kaldı. Artık arabayla şuralara falan doğru inelim ya. Vallahi adamları göremiyorum ya. Çok garip. Duydum. Bir saniye. Önümde direkt. Direkt burada lan. Bir baygın. Oh. Bir dakika. Direkt sağlık çantası basayım. O ne lan? Çok fazla... Ya sen ne alakasın aga ya? Çıktığı yere bak adamın. Of, arkada alın geldi. Orada canımızı basaydık. Onu bitirip güzel bir şeyler denilebilirdi de yapacak bir şey yok. Üçüncü olduk. 22 puan. Allah! Tüm harita buraya geliyor gene. Üste inmemem gerekiyor büyük ihtimalle ama indim valla. Allah! Kaç! <laughs> Şuradan jeton toplayalım ya. Aha adam var. Ah be, ben de onu aldım da. Unlucky. Aha ayak sesi geldi. Botçuk kardeşimiz geldi galiba. Neredesin botçuk? Buradasın. Hemen öl bakalım. Aha adam var lan. Harbiden adam var, şeyde var. Bir dakika, o ne yapıyor ya? Tek, aha gördüm bile adamı. Bir saniye. Ben şurada bir duracağım. Belki onu vurabiliriz abi. O yüzden bir bakmak istiyorum. Neredesin lan? Direkt şu önde bir yerdeydi ama. Kardeşimi göremiyorum şu an. Şurada bir yerde değil miydi ya? Ben mi yanlış gördüm acaba? Ya bence gitmemiz lazım şu an ama. Yanlış yapıyoruz da. Gördüm adamı. Oy çok... Bana sıkıyor direkt. Direkt bana sıkıyor abi. HS. Kafasına yedi aga headshot'ı. Kanka. Ne yapıyor lan o? Aha buradalar. Bir baygın. Güzel.
Ama killini alamıyorum derken hasar yedim. Bir dakika lan, hayır. Öldüm. Hayır. Lan. Tamam. Güzel güzel güzel. <laughs> Tamam. Hemen bir enerji kit basayım abi. Ben bunlarla hiç uğraşmayacağım. Safe oynamam lazım abi. Ya biliyoruz. Böyle hep uğraştığımızda ölüyoruz yoksa arkadaşlar. Hiç gerek yok. Gidelim. Abi hemen safe'e girdim. Bandajla bir canımı dolduracağım. Sonra tekrardan safe zone'a doğru oynamayı düşünüyorum. Şurada ikili evler var. Boşsa oraya bir girebilirim aslında. Burası mantıklı. Şuradaki ikili evler de güzel de. Burası tutması çok zor ya. Buraya gideceğim ya da şunun üstünde de oynayabilirim. Bak şuralarda da bir tık takılabiliriz. Bir bakalım duruma göre. Arkadaki adamlara ne oldu acaba ya? Önde de bir drop varmış. Şu drop'a da bir bakabilirim aslında alınmadıysa. Alınmamış galiba. Ne çıktı lan, alınmış mı? Alınmış alınmış. AUG varmış, alırım. Gene alırız abi AUG'u. M4 yerine alırım her türlü. Güzeldir AUG. Güzel. Mermi de pek bırakmak istemiyorum. Şöyle 3'e de çektik mi? Okey, gayet iyi. Abi direkt buradan safe'e girdim. Şu arka evlerde yalnız araba var. O bir tık beni korkutuyor. Orada adam olabilir. Oraya dikkat etmemiz lazım derken birini gördüm. Adam açıkta bayağı bir. Bir saniye. Çok güzel. Lan yok. Aa, killini alamıyorum. Saç. O ne? Sağdan evden sıkıyorlar. Göremiyorum nereden sıktığını. Vallahi göremiyorum. Oğlum ya, kill'i alamıyorum en kötüsü. Bir dakika. Lan hayır. Kanka sakin. İyi sıkıyor. Bayağı sağlam MK sıkıyor adam. Ya onun killini alabilsem güzel olacaktı. Keşke birazcık daha bekleseymişim. Biraz daha bekleseydik. Gördüm bu arada adamı. Oğlum, adam çıktığı çatıya bakar mısın yani? Onu nasıl göreyim oradan? <laughs> Garip çocuk ya. Ağaçta var bir tane. Tamam. Bunlar safe'te değil, çıkmak zorundalar derken arabayla biri ilerliyor. Tamam, ilerlesin bakalım. Ona sıkmayacağım. Eve mi oynadı o? Lan ne yaptı bu? Bir dakika. Direkt burada. Tamam, bir baygın. Bir saniye. Direkt bombalayacağım orayı. Şu bombaları bir tut aga. Şunu da bir tut. Şunu da tut. Oy, çok vurdu. Şunu da tut. Sıkıntı burası ya. O kill'i alamadık. Vallahi problem şu an. Şöyle bir tık geri gittim. Şurada bir tekrar bandaj basacağım. Safe zone'da attı ya. İlerlemem lazım. Aslında bandaj falan basmasak mı ki? Dur. Aha o ne? Soldan bir buggy geliyor. Burada var.
Tamam. Direkt kill aldım. Buradan hayır hayır hayır. Çok sıkıntı. Sağda vuracak şimdi. Okey. Gayet iyi. Şuradan bir kurtulmam lazım. Sol evde de adamlar var. Tamamdır. Abi. Çok adam var her yerde. Abi nereye oynayacağım ki? Şuralarda güzel bir yer bulmamız lazım. Oynayacak yer yok adam akıllı. Aga. Şurada bir dursam nasıl olur? Bir durdum abi burada. Tamam, bir tık önüm safe'ti aslında da. Acele etmeyelim. Adam var. Lan. Hayır. 2 nak mı aldık? Son bir kaldı galiba ya. Aga be. 19 puan. Bir dakika. Kaç? Evet ya. Oğlum F2 F2 F Barbar geçen oyun beni vuran adam değil mi ya? Nasıl aynı oyuna yine denk gelmişiz? Of ya. Son bir kalmış. Onu da vursaydık alıyorduk hepsini. Ah lan. GG.